Çok minik bir delil arıyoruz. Çok ufak olabilir. Böyle büyük diye kendini kasma. Hepimiz dört yandan arıyoruz ama her taraf tahmin edemeyeceğiniz derecede kan lekesi ve kan dolu. Gerçekten mezbahane gibi bir yer. Hunharca kesmiş anne kızı. Ve dolayısıyla hangi delili polis topladıysa anne ile kızın DNA'sını elde ediyor. Saldırgana ait bir şey yok. Sonra ben bir çanta dikkatimi çekti. Çanta hazırlanmış alınmak üzere. İçerisinde işte bir sürü çamaşırlar var, erkeğe ait iç çamaşırı var, bir kilot var, bir fanila var, kısa bir kot şort var ama hepsi kanlı ve büyük ihtimalle de kurbanların kanı var üzerlerinde. Ama sonra eldivenle çalışıyorum. İç çamaşırını çıkardım. İç çamaşırın A kısmında bir pubik kıl, yani erkeğin cinsel bölgesinden gelen bir adet kıl vardı orada.